Merhaba arkadaşlar. Bugün naletli bebek videomuzda şey yapacağız. Sevda korkuyoruz. Televizyonu açtık ve videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, biz çıkıyoruz. Gel Sevda, biz çıkalım. Hadi gel. Hadi gel. Kapıyı kapat Sevda. Dur, şu bebeği de şöyle koyayım. Biz çıkıyoruz. Hadi bay bay arkadaşlar. Biz kaybolalım arkadaşlar. Aa Sevda, dur dur. Aa Sevda. Bu ne? Kamerayı yere düşürdü. Arkadaşlar, videomuzu burada bitireceğiz. Şimdi araştıracağız.